Herkese merhabalar. Shakespeare Külliyatı'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün size anlatacağım kitap harika bir kitap. Direkt göstereyim. Shakespeare'in Hırçın Kız adlı kitabı. Öncelikle videoyu da kitabı anlatacağım detaylı bir şekilde ama daha önce şunu söylemek istiyorum. Gidip bu kitabı alıp okumalısınız. Gerçekten harika bir kitap. <laughs> Şimdi de videoyu izleyip kitap neyi anlatıyor onu bilmek isteyenler için ben de kitabı anlatayım. Bu kısaca bilgiyi verdikten sonra. William Shakespeare 19-20 yaşlarında yazmış bu kitabı, bu oyunu ve bunu yazarken de İtalyan komedyasından esinlenmiş. Kitabımız iç içe geçmiş olan iki tane oyundan oluşmaktadır. Birinci oyunumuz oldukça kısa ve 10 sayfa sürüyor. Birinci oyunumuz şu şekilde başlıyor. Sili adında bir tane dilenci var. Sili çok fazla sarhoş olan, böyle sızıp kalan birisi ve bir günde meyhanenin önünde sızıp kalıyor. Bu meyhanenin önünde sızıp kalmasının ardından da oradan geçmekte olan bir lord onu görüyor. Ve onu gördükten sonra da düşünce geliştiriyor kendi kafasında ve dönüp uşaklarına şöyle söylüyor. Diyor ki bu adamı alıp götürün ve benim odama, yatağıma yatırın. Yatağıma yatırdıktan sonra da o uyandığı anda ona lordmuş gibi davranın. Yani nasıl? Diyor ki kalktığı anda ona gerçekten de bir lordmuş gibi davranın ve istediği her şeyi yerine getirmeye başlayın. Sonrasında da ekliyor ve uşağına şöyle söylüyor. Diyor ki bunları yaptıktan sonra bir de kadın kılığına gir ve ona de ki ben senin eşinim. Böylece de o Sili ile dalga geçmek istiyorlar. Ve sonrasında da başlıyor bu oyun. Sili'yi alıp götürüyorlar, yatağa yatırıyorlar. Sonrasında da işte o uyanıyor ve kendini işte ben dilenciydim, burada nasıl olabilirim gibi soruyla soruyor etrafına falan. Tabi uşakların hepsi hizmetkarlık yapmaya başlıyor. Biri diyor işte üzüm getireyim mi, biri şarap getireyim mi falan diyor. Sonrasında da diğer erkek olan uşak da kadın kılığında gelip ben senin eşinim, karınım diyor. Ve buradan da alıp onu bir tiyatro oyununu seyretmeye götürüyorlar. Tabi çok saf olan Sili buna kanıyor ve o tiyatro oyununu seyretmeye başlıyor. Asıl oyunumuz işte iç içe geçmiş dediğim nokta bu. Asıl oyunumuz ise bu noktada başlıyor ve bu da ikinci oyunumuz. İkinci oyunumuzda hırçın Kız oyunu bu oyun ve şu şekilde başlıyor. Baptista adında bir tane adam var ve bu adam zengin bir soylu. Bunun da iki tane kızı var. Bu kızların isimleri Katerina ve Bianca. Bu iki kız kardeşten Katerina büyük olan ve hırçın kız ismi de Katerina'dan geliyor. O çok fazla böyle uysal olmayan, insanlara böyle çok karşı olan, çok sinirli, çok böyle Vurdum duymaz ve kötü birisi gibi yansıtılıyor. Bianca ise küçük kız kardeş ve sevimli olan, güzel olan. Tabi burada da Bianca ile evlenmek isteyen çok fazla erkek var orada. Ona talip olan çok fazla kişi var. Ama burada şöyle bir sorun var ki Bianca bu taliplerine, küçük kız kardeş ile evlenmek isteyen taliplerine şöyle söylüyor. Diyor ki büyüğüne koca bulmadan küçüğünü veremem kimseye. Yani önce Katerina evlenmeli, ardından da Bianca kimle isterse onunla evlenebilir. Tabi bu şekilde bir sorun oluşturduktan sonra hikayemiz devam ediyor. Oyunumuz devam ediyor ve bir noktada şöyle bir şey oluyor. Petruchio diye birisi var ve bu adam bu şehre geliyor. Şehre geldikten sonra şehre gelme nedenini de şu şekilde açıklıyor. Ben parayla evlenmeye geldim Padua'ya. Yani o geldiği şehir Padua'ya geliyor ve bunu diyor ki zengin birisini bulacağım ve onunla evlendikten sonra da para sahibi, mülk sahibi olacağım. Tüm derdi bu. Tabi bunu dedikten sonra ilginç bir şekilde, rastlantısal bir şekilde bu iki kardeş ile karşılaşıyor. Ve sonrasında da bu konuşmaları dinliyor ve fark ediyor ki büyük kız kardeşle evlenip bu adamın, Baptista'nın bütün mal varlığına sahip olabilir, ona konabilir. Ve bunun planını kurmaya başlıyor. Diyor ki ben o hırçın olan kızla evleneceğim ve onu uysallaştıracağım. Tabii ki bu arada da çok fazla para sahibi olacağım, zengin olacağım. Tabii bu noktada hikayemiz devam ediyor. Tabii Bianca'nın da evlenmek isteyen talipleri var. Katerina'nın da bu para mülk gözünü bürümüş bir talibi var. Bunlar türlü türlü hileyle, kılık değiştirmeyle. Mesela birisi öğretmen kılığına giriyor mesela, Latince öğretmeni. Bir diğeri felsefe öğretmeni kılığına giriyor. Farklı farklı hileler ile bu kızları aldatmaya çalışıyorlar. Tabii hikayemiz burada devam ediyor. Siz bunu okuyabilirsiniz. Spoiler olsun diye anlatmıyorum. Ama kitabımızın çok önemli bir noktası var. Ki benim de bu kitaba 10 puan verme nedenim de bu. Burada şöyle bir İngiltere dönemi var. Nasıl? Katerina üzerinden Katerina'yı çok fazla aşağılayan, onu hor gören sözler sarf ediliyor. Ve bu sözler üzerinden İngiltere'nin o döneminde kadınlara erkekler tarafından nasıl bakıldığını öğreniyoruz. Yani kadın denilen şey o dönemlerde nasıl ele alınıyor, kadınlara nasıl bakılıyor bunu öğrenebiliyoruz. Çok fazla örneği var kitapta bundan. Örneğin 31. sayfada Katerina için şöyle söyleniliyor. Aksi Katerina, bir kıza takılabilecek sıfatların en kötüsü. Burada aksi diyor çünkü Katerina diğerleri gibi erkeklere boyun eğmeyen birisi, onları kabul etmeyen, çok uysal bir kedi olmayan birisi. Bu yüzden de ona aksi deniliyor ve diyor ki bir kıza takılabilecek sıfatların en kötüsü. Yani o dönemlerde erkeklere boyun eğmemek kötü bir davranış olarak gözüküyor. Bir başka noktada ise Katerina ile babası arasında ilginç bir konuşma geçiyor. Burada Katerina babasına şöyle söylüyor. Ben de cehennemde maymunlara kılavuzluk etmeliyim değil mi?
Burada işte kardeşi evlenecek ve kendisi de evde kalacak. Bunun üzerinde bunu soruyor. Ben diyor ki cehennemde maymunlara kılavuzluk etmeli miyim? Ve bunun da anlamı şuymuş, dipnotta geçiyor. Bu bir deyimmiş, İngiltere'nin o dönemine yansıtan bir deyim ve evde kalmış kızların kaderi sayılırmış bu. Bunun tersi olan evli kadınların da cennette çocuklara kılavuzluk ettiklerine inanılıyormuş. İşte evlenmeyenler ve evde kalanlar maymunlara kılavuzluk ediyor cehennemde. Evlenenler ise cennette çocuklara kılavuzluk ediliyor. Böyle bir bakış açısı var o dönemde ve Shakespeare de bunu kitabında yansıtmış. Dediğim gibi Katerina üzerinde çok fazla ithamlarda bulunuyor. Bunlar ağır ithamlar ve bunlardan bir diğer örneği ise kitabımızda var. Tranio adında birisi şöyle söylüyor Baptista'ya, yani Katerina'nın babasına şöyle söylüyor. Diyor ki yanınızda kalsaydı bozulup kurtlanacaktı. Yani Katerina birisiyle evlenmeseydi, evde kalsaydı, o diyor ki yanınızda kalsaydı bozulup kurtlanacaktı. Yani başka bir şey dememe gerek yok bu konu hakkında galiba. Tabi burada bir kısımda söylediğim Petruchio denilen karakter tekrardan geliyor. Tabi hikayenin içerisinde devam ediyor. Ve burada Katerina'nın babası Baptista ile anlaşarak, ki bunu Katerina hiçbir şekilde sormuyor, sen de beni istiyor musun diye. Sadece babasına sorarak, Baptista'ya sorarak Katerina ile evlenme kararı alıyor ve bunun üstüne de Katerina'ya şu sözleri sarf ediyor. İsteseniz de istemeseniz de sizi aldım gitti. Yani Katerina, sen istesen de istemesen de her türlü ben seninle evleneceğim. Bunun kararını aldım. Bunu söylüyor. Başka da bir şey olmuyor. Ardından da Katerina ile evlendikten sonra da Katerina için şu sözleri sarf ediyor. O benim malım, eşyam, evim, evimin döşemesi, tarlam, ambarım, atım, öküzüm, eşeğim. Herhangi bir şeyimdir. Katerina için, bir kadın için o dönemde bu sözleri sarf ediyor. Diyor ki herhangi bir şeydir. Tabi bu noktada dediğim gibi kitabımız o dönemlerde kadına olan bakış açısını bize çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Ki burada da bu herhangi bir şeydir noktasına ben çok sevdiğim Sabahattin Ali'den olan bir alıntı ile cevap vermek istiyorum. Gerçekten de çok hoşuma giden bir alıntı bu da. Alıntımız şu şekilde. Kadın bir erkeğe varmaz. Kadın bir erkeğe verilmez ve bir erkek bir kızı almaz. Almak, vermek bu tabirler kadını kıymetten düşüren, onu en hakir mahiyeti veren şeylerdir. Ve her şeyden evvel bu zihniyeti kadınlarımızın kafalarından çıkartmalıdır.
Bilmelidirler ki iki cinsin birbirleriyle hayatlarını birleştirirken yuvaya getirdikleri aynı kıymette şeylerdir ve koca mal sahibi değil, ortak hayat ortağı demektir. Bu hukuk müsavatı kadınlarımızın şuurunda yer ettikten sonra onların kuvvetli ve hakiki bir insan olmak için dimai ve fikri sahada da yükselmek isteyecekleri tabiidir. Memleketimizin kadın ve erkeklerini biri diğerini sürükleyen ve taşıyan değil, el ele ve aynı tempoda yürüyen iki mahluk olarak göreceğimiz günün uzak olmamasını dilerim. Bu kadar efendim. Sabahattin Ali'nin bu cevabından sonra da Hırçın Kızımız kitabını sonlandırmak istiyorum. Tabii kitabımızı dediğim gibi en başta da belirttiğim üzere 10 puanlık bir kitap ve benim oldukça hoşuma giden bir kitap. Siz de okuduktan sonra bunu fark edeceksiniz. Kitabımın sonlarına doğru Katerina üzücü bir şekilde kişiliğini kaybetmeye başlıyor ve o dönemde kaderi olan bu acı gerçek ile yüzleşiyor. Tabi bunu siz de kitabı okuduktan sonra benim gibi o son kısmı okuyup Katerina'nın söylediklerini de dinledikten sonra büyük ihtimal üzüleceksiniz. Ama dediğim gibi dönemi çok iyi anlatan, ki bunun üzerine yaklaşık 400 yıl geçmesine rağmen hala aynı sorunlar ile yüzleşiyoruz. Aynı sorunlardan muzdaribiz. Bu da ayrı bir nokta ama dediğim gibi oldukça iyi bir kitap ve kesinlikle okunması gerekiyor. Bu kitabı herkese tavsiye ederim, Hırçın Kız kitabını. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu kitabı okuyup sizin de hoşunuza gider ve umarım sizi de bilinçlendirir. Başka bir Shakespeare kitabında görüşmek üzere. Hoşça kalın.